Trendyol Süper Lig'de otuz altıncı hafta maçları oynanacak. Galatasaray sahasında Kayserispor'dan puan alması halinde yirmi beşinci şampiyonluğunu ilan edecek. Fenerbahçe'de ise seçim kararı çıktı. Önce kameraları bir Kadıköy'e çevirelim. Bizi orada Haber Global muhabiri Mehmet Altunışık ve Haber Global Spor Koordinatörü Fatih Demirkol bekliyor. Mehmet, kolaylıklar diliyorum. Fenerbahçe'de neler oluyor? Sizden dinlemeye başlayalım.
Teşekkürler Sinem. Aslında maçlarla başladın. Evet, bugün maçlar oynanacak ama artık Fenerbahçe'de o maçlar daha geri planda kalmış durumda. Hatta gündemde yok desek herhalde yanlış bir ifade konmuş olmayız. Zira maça az bir süre kalmış olmasına rağmen eskiden şöyle hatırlayacak olursak burası tıka basa dolu olurdu. Taraftarların yoğun bir ilgisi olurdu. Pek tabii ki şu an öyle bir tablo yok. Neden? Çünkü Fenerbahçe'de gerçekten olağanüstü şeyler yaşanıyor. Neler yaşandı? E, dün akşam ani bir e, ziyaret vardı ve hatta ani bir gidiş, ani bir baskın, artık camianın dinamikleri nasıl değerlendiriyorsa Fenerbahçe Spor Kulübü Başkanı Ali Koç iki yöneticisiyle birlikte Fenerbahçe Gönülleri Derneği'ne ani bir gidiş gerçekleştirdi. Yapılan açıklamalara baktığımızda çok daha nahoş olmayan şeyler yaşandığı ifade ediliyor. Hemen akabinde Fenerbahçe Kulübü'nden yapılan bir açıklama vardı. Sonrasında Başkan Ali Koç'un yapmış olduğu bir açıklama vardı kulüp televizyonda ve olağanüstü seçim e, kararı alındığı ifade edildi. Ne zamana? Eylül ayına. Şimdi bütün hem bunları hem de bundan sonra neler olacağı konuşacağız. Kimle konuşacağız? Fenerbahçe'nin içini, dinamiklerini en iyi bilen isimlerden bir tanesi Haber Global Spor Koordinatörü Fatih Demirkol ile birlikte bu süreci konuşacağız. Nahoş olmayan şeyler yaşandığını ifade ettik. E, dün derneğe yapılan ani bir e, ziyaret, baskın, gidiş, artık nasıl adlandırıyorsa camia ve akabinde gelen açıklamalar, kulüpten yapılan açıklamalar, Sayın Ali Koç'un olağanüstü kongre kararını ilan etmesi, Eylül ayında yapılacak bu kongre kararı ki aslında daha önceden bu kararın alındığı ama bir türlü e, doğrulatılamadığı ifade ediliyordu. Neler söylemek istersin?
Şimdi camianın en çok ihtiyacı olan şey birlik beraberlik. Yani bu camia bundan önce hem büyük başarılar kazanırken hem tarihi sürecine bakarsak bin sekiz yüz doksan dokuzda başlayan bir siyah çoraplılarla yanan bir ateş bu. Sonrasında Birinci Dünya Savaşı, e, cepheye silah kaçıran, cepheye gidip şehit olan e, kendi futbolcularının, sporcularının olduğu bir kulüp. Vatanın müdafası için e, sonra işte bildiğiniz üç Temmuz süreci e, ve hem Fenerbahçe ailesini hem de ülkeyi korumak için büyük fedakarlıklar yapmış bu camianın hikayesi hep birlik beraberlikle alakalı. Yan yana gelirsek, birlik olursak bizi kimse yıkamaz. Şimdi Fenerbahçe'nin yaşadığı en büyük sıkıntı bugün için Bu birlik beraberliğin sağlanamıyor olması. Şu an çok net bir ayrım var. Şu anki Başkan Sayın Ali Koç, yönetim kurulu, biz burada olacağız, biz görev süremizi tamamlayacağız, biz Fenerbahçe için başarıya ulaşacak yolu takip edeceğiz diyor. Fenerbahçe taraftarlarının çok büyük bir bölümü ve e, muhalif kanatta yer alan isimler de yedi yıldır hiçbir şey yapamadınız. Yani sportif başarı yok ama tesisleşme hamlesi olarak da bir şey yapamadınız. Yapı diyorsunuz, onunla ilgili hiçbir şey yapamadınız. Fenerbahçe'nin haklarının yendiğini görüyorsunuz ama buna önlem alamıyorsunuz. E artık bırakın gidin, yapacak birileri gelsin anlamında bir tavırda bulunuyor. Başkan Ali Koç da diyor ki hayır, biz görev süremiz boyunca burada olacağız. E, bu tür tavırlar Fenerbahçe'ye yakışmıyor. İmza toplamak, bizi buradan göndermeye çalışmak Fenerbahçe'ye yakışmıyor ve iler, ileride telafisi mümkün olmayan yaralar da açar diyor. Yani çok net iki ayrı fikir var ve camia bölünmüş durumda. Bu da Fenerbahçe hiçbir zaman e, kar sağlamıyor, yarar sağlamıyor. Bugün az önce söylediğin şey o kadar önemli ki burada normalde adım adım e, adım atacak yer olmaması ve insanların tıklım tıklım bu maça büyük bir ilgi göstermiş olması lazım. Halbuki hava da çok güzel ama Fenerbahçe taraftarlarının ilgi, ilgisinin çok az olduğunu görüyoruz. Çünkü yaşananlardan çok rahatsız Fenerbahçe taraftarı. Yani bunun yaşanıyor olması, Fenerbahçe Spor Kulübü Başkanı'nın Fenerbahçe'nin baş, başka değerleriyle karşı karşıya gelmesinden çok rahatsız. Fenerbahçe taraftarlarının bir araya geldiği bir derneği ansızın ziyaret etmek ve dernek başkanı Emrah Tünay'ın ifadesiyle tehditlerle dolu bir sohbetin gerçekleşmiş olması Fenerbahçe taraftarını çok rahatsız etti. Fenerbahçe taraftarı ısrarla bütün statlarda, gerek salonda gerekse e, burada kendi e, iç sahasında, Ülker Stadyumunda gerekse e, deplasmanlarda e, şu anki başkan için, yönetim için istifa çağrılarında bulunuyor ama Sayın Başkan bunları kabul etmiyor ve Fenerbahçe taraftarının sesini duymuyor. Onlara ikna edici bir açıklama da yapmıyor. Tamam gelin oturalım bir konuşalım. Bizim şöyle bir e, yolumuz var. Siz de bu konuda bunu yapıyorsunuz ama haklısınız. E, burada böyle bir çözümümüz var da demiyor. Bir kısım e, gerçekten Fenerbahçeli olanlar tamam ama onun dışındakiler biliyoruz. Onlar provokasyon ürünü olarak bunu yapıyor. E, bunlar bazı grupların işte kuklası anlamında açıklamalar yaparak Fenerbahçe'de gerçekten bu işe gönül vermiş insanların da kalbi kırılıyor. Şimdi bundan sonra ne olacak? Yani teknik olarak imzaları toplasanız bile o imzaların e, noter tarafından alınması, kulübe teslim edilmesi, kulüpte işlenmesi ve ondan sonraki sürecin e, hızlanması e, Fenerbahçe taraftarının en çok istediği şey ve bir an önce seçime gidilmesi talep ediliyor. E, İlhan Ekşioğlu ve Mahmut Usta eski yöneticiler daha önce açıklamalar yapmışlardı. Bugün yine yazılı açıklama yaptılar. Fenerbahçe Gönüllüleri Derneği'ne yapılan baskını e, kesinlikle kınadıklarını ifade ettiler.
Ve bir an önce Başkan Ali Koç'un istifasını vermesi gerektiğini beyan ettiler. Yine camianın önde gelen isimlerinden de benzer açıklamalar görüyoruz. Yani bundan sonraki süreç e, Eylül'e kadar bekleyelim, Eylül ayında olağanüstü genel kurula gidelim, başkan böyle açıkladı, ne yapalım değil. Tam tersi, insanlar imza kampanyasını daha da hızlandırmaya çalışıyor ve e, başkanın bir an önce seçime gitmesini istiyor.
Aslında dün yapılan o ani ziyaret bu imza kampanyasını da hızlandırdı gibi duruyor. Şimdi e, senin de az önce ifade ettiğin önemli bir e, konu vardı. E, Sayın Başkan diyor ki işte bunu iyi niyetle yapanlar var ama bir de bunu iyi niyetle yapmayan, yani amacı provokatörlük olan e, kesimler de var. Zaten öyle inandığı için kuvvetle muhtemel o derneğe ani bir gidiş gerçekleştirdi. Yani Fenerbahçe Gönüllüleri Derneği'nin toplamış olduğu imzalara sahte e, diyor. Noter huzurunda toplanmamış, sonradan notere tasdik ettirilmiş şeklinde bir iddiası var. Hatta kulübün yapmış olduğu açıklamada da böyle bir ifadesi var. Aynı zamanda e, yarın provokatör provokasyona hazırlanıyorsunuz şeklinde de bir ithamda bulunduğu iddia ediliyor dernek tarafından. E, dolayısıyla böylesine ciddi bir e, durum e, söz konusu. Peki Eylül ayında olağanüstü kongre kararı alındı. Aslında az önce de ifade ettik e, sevgili e, Fatih abi. Hani aslında böyle bir karar alındı, iddia ediliyordu, yöneticiler toplantı yaptı ama bir türlü bu duyurulmamıştı. Hatta kimisi yalanladı, yok öyle bir şeyden de, ama bugün geldiğimiz noktada belli ki böyle bir toplantı aslında yapılmış. Sadece ilan edilmemişti veyahut da belki bir nabız yoklanıyordu. Ee, ama nihayetinde o karar artık direkt başkan tarafından ilan edilmiş oldu.
Evet, evet.
Eylül ayında yapılacak olan bir kongrenin Fenerbahçe'ye ne gibi faydası olabilir?
Şimdi yönetim diyor ki yani yaz aylarında bir kongre olursa biz takımı hazırlayamayız. Yani kim gelirse gelsin takımı yeni sezona hazırlayamaz. Ama muhalefet kanadı da diyor ki sizin hazırladığınız kadroyla yedi yıldır çıkıyoruz ve başarısız oluyoruz. Yine siz kadroyu hazırlayacaksınız. Sonra siz olmasanız bile Fenerbahçe camiası bir yıl daha kaybedecek. Bunun yerine bir an önce yapalım kongreyi. Sezon bitinceye kadar kongre bitsin. Yeni gelecek olan sizseniz siz devam edin. Bir şey yok ama başka birisi gelecekse bırakın adam kendi e, ya da yönetim kendi kadrosunu oluştursun. Kendi mücadelesinin içine girsin, hesabı da o versin diyor. Başkan Ali Koç da bunun yanlış olduğunu düşünüyor. Ee, ve buradaki süreci takip edeceğiz. Yani az önce senin söylediğin şey önemli. Dün akşamki gelişmeler de dahil Fenerbahçe kongre üyelerinin imza e, süreci hızlanırsa, beklenen imza bir an önce toplanırsa başka bir şeyden bahsederiz. Ama bu süreç yavaşlarsa o zaman isteseniz de istemeseniz de Eylül ayındaki Mali Genel Kurul'a kadar beklemek zorunda kalacaksınız. O zaman da Fenerbahçe camiası bir kez daha e, şunu yaşayacak. Yine Sayın Ali Koç yönetimi bir kadro oluşturacak ve yine önümüzdeki yıl e, bu oluşturulan kadro, başkan, yönetim kim olursa olsun Bu yedi yıldır başarısız kadrolar oluşturan ekibin oluşturduğu kadro Fenerbahçe'ye ne kazandıracak? Başarılı olacak mı olmayacak mı birlikte göreceğiz.
Yani aslında bir taraftan da şu ifade ediliyor. Dün yapılan o ani gidişin, derneğe yapılan o ani gidişin bir noktada da e, hem o imza sürecini biraz daha sekteye uğratmak veyahut da yavaşlatmak, baskılamak artık nasıl adlandırılıyorsa e, bunun bir gerekçesi olarak gösteriliyor. Ama o ani ziyaret, yani kongre üyeleri üzerinde bir baskı olarak e, görülebilir mi? Veyahut da kongre üyeleri e, kendilerini baskı altında hisseder mi? O ani ziyaret kongre üyelerine geri adım attırır mı? Benim gördüğüm kadarıyla imzalar artarak devam ediyor.
Ya Fenerbahçe taraftarının, Fenerbahçe kongre üyelerinin tarih boyunca baskı altında geri adım attığını görmedik. Böyle bir şeye şahit olmadık. Yani öyle bir baskı altında biraz geri adım atsaydı Fenerbahçeliler, üç Temmuz'da başkanları hapse atıldığında, kumpaslar düzenlendiğinde geri adım atarlardı. Tam tersi, buradan köprüye yürüdüler. Biber gazları yediler. Statta yaşananları biliyorsun. Ee, yani burada Fenerbahçe taraftarının Bağdat Caddesi'nde düzenlediği dört yüz bin kişi resmi rakam olarak açıklandı. Çok daha fazla insanın bir araya geldiği müthiş bir yürüyüş vardı. Hiç geri adım atmadılar ki, bir şeyden korkmadı bu insanlar. Fenerbahçe camiasının öyle bir tavrı yoktur. Yani birisi onları korkutamaz. Birinin baskısına boyun eğecek bir camia değil Fenerbahçe. Bu kim olursa olsun. Yani bugün e, konu oraya geldiği için söylüyorum. Sayın e, Ali Koç bir baskı yaratayım da insanlar geri adım atsın diye düşünüyorsa Sayın Ali Koç'a da geri adım at, e, e, Ali Koç'un yaptıklarıyla da geri adım atmayacaklar. Yarın Fatih bunu yaparsa Fatih'e de e, geri adım atmayacak. Ya camianın yapısı, camianın genleri, camianın e, kültürü buna uygun değil. Yani siz Fenerbahçe'ye geri adım attıramazsınız ki, itelerseniz daha çok üstünüze gelir. Daha çok ayaklanır, daha çok tepki verir.
Ki bunu göstermiştir bütün tarih boyunca.
Bunu göstermiştir ve bunu yedi düvele göstermiştir. Ha, buradaki hassas konu şu, yani belki programın, röportajın başında da konuştuğumuz, camia içinde bu olunca sıkıntılı bir süreç. Yani bahsettiğimiz kişi ne olursa olsun Fenerbahçe Spor Kulübü Başkanı ve Fenerbahçe'nin çok önemli bir değeri Ali Koç. Şimdi onunla ilgili tavır alırken, tepki gösterirken yine de Fenerbahçe camiası, Fenerbahçe taraftarları, kongre üyeleri olabildiğince dikkatli davranmaya, kalp kırmamaya, işte e, bir şekilde narin davranmaya, üzmemeye çalışıyorlar. Buna dikkat ediyorlar çünkü sonuçta camianın başkanına saygı duymak. Ne olursa olsun dikkat etmek zorundasınız, hassasiyet göstermek zorundasınız. Biz bile konuşurken, çünkü bu büyük camianın başkanından, yönetiminden bahsediyoruz. Dolayısıyla dikkat etmek zorundayız hepimiz. O yüzden bir Tereddüt, öyle büyük infialler bilmem neler falan filan olmuyor. Yani olabildiğince bu süreci yine Fenerbahçe taraftarı kalp kırmadan götürmeye çalışıyor. Onu görüyoruz.
Aslında Aslında edindiğim bir başka bilgiyi de paylaşayım. Hatta e, şimdi dernek bir açıklama gerçekleştirdi. Fenerbahçe Gönüllüleri Derneği bir açıklama gerçekleştirdi ama az önce de e, senin de ifade ettiğin, yani ne olursa olsun Fenerbahçe Spor Kulübü'nden bahsediyoruz. Onun e, başkanlık makamında oturan bir isimden bahsediyoruz. Dolayısıyla Fenerbahçe'ye zarar vermemek de önemli bu süreçte.
Tabii Fenerbahçe zarar.
Çok daha sert olabilecek bir açıklamayı daha yumuşak hale getirildi veyahut da olabildiğince yumuşak diyelim. Yani e, yumuşak demeyelim de olabildiğince yumuşak hale getirildi. Aslında daha fazla söylenecek sözler varken onunla yetindiği ifade ediliyor.
Yani şimdi araya giriyorum ama örneğin lafın gelişi Fenerbahçe stadında Galatasaray Başkanı sahaya girip Fenerbahçe yetkililerine saldırsaydı. Ne bileyim işte Fenerbahçe'nin profesyonellerine ya da Beşiktaş Başkanı derneği bassaydı. Gelseydi akşam ve tehdit etseydi mesela. Camianın reaksiyonu böyle mi olurdu? Çok farklı. Çok farklı. Yani oradaki dikkatin, oradaki nezaketin, burada ne olursa olsun Fenerbahçe'nin muhalif kanadının da hassasiyeti bunun üzerine kurulu. Camia zarar görmesin, o bizim başkanımız. Yani sonuçta bizim başkanımız. Burada onu kıramayız, üzemeyiz. E, o e, görüşe de saygı duyarak bir şekilde ikna etmeye çalışmalıyız üstünden gidiyor. O yüzden bu kadar dikkatli davranmaya çalışıyorlar. Açıklama yapılırken de çok dikkatli olundu, çok geç kalındı. Dün akşam oldu olay. Bugün öğleden sonra falan açıklama geldi. Sürekli kelime kelime tarttılar, biçtiler, ölçtüler. Dediler ki yani camiaya derdimizi en narin, en nazik şekilde böyle anlatırız. Dertlerini anlattılar bir şekilde. E, Fenerbahçe yönetimi de kendince derdini anlattı ve süreç böyle devam ediyor bakalım.